Voha nokta com'dan herkese merhaba. Ben Harun Şengül. Bugün sizlere nasıl e-ticaret sitesi açabiliriz? Ondan bahsedeceğim arkadaşlar. İlk önce kullanacağımız sistemi tanıtayım. Kullanacağımız sistem ücretsizdir. İsmi OpenCart'tır. Google'a OpenCart yazarak aratıyoruz ve opencart tire t r nokta com adresine giriş yapıyoruz. Girdikten sonra sağ tarafta bulunan Türkçe tam sürüm adlı linke tıklayarak bizi Google Drive'a yönlendiriyor. Yönlendirdikten sonra yukarıdaki indirme butonuna basarak tam bir şekilde indirebiliriz arkadaşlar. İndirdikten sonra R A R dosyasını açıyoruz. Klasöre giriyoruz. Ana dizine yükleyin diyor. Buna, bunun içindekinin hepsini F T P serverımıza atıyoruz arkadaşlar. Yeni bir klasör oluşturayım. İsmi e-ticaret olsun. Evet. Dosyanın hepsini atıyoruz. Atma işlemi iki bin yedi yüz doksan küsür dosya ile gerçekleşiyor. Bunu beklersem videonun uzun olacağından ve sizin sıkılacağınızdan dolayı videoyu burada durduruyorum. Evet arkadaşlar, e, dosyalarımız uzak sunucuya yüklendikten sonra tarayıcımızın, e, adres kısmına klasörümüzün ismini giriyoruz ve Enter'a tıklıyoruz. Install adında bir, e, yönlendirme yapıyor ve bizden, e, neydi? Hizmet sözleşmesini sunuyor. Devam et diyoruz. Burada ayarları yapıyor. Config bilgilerini. Devam et diyoruz. Config'de bir e, chmod hatası verdi. Config ve hangi dosya vardı? Dist. Ha, ismini değiştirmemizi istiyor. Pardon arkadaşlar. Config P H P yapmamızı istiyor. Yaptık bakalım. Devam et diyelim. Bir de burada var sanırım. Evet. Bunun da ismini config P H P yapıyoruz. Ve devam et diyoruz tekrardan. Evet. Şu an bizden veri tabanı bilgilerimizi istiyor.
Tabi subdomain'i silmemize gerek var mıydı? Kontrol panelimize giriş yapıyoruz. <coughs> MySQL veri tabanı sihirbazı, e-ticaret, e-ticaret, şifren şeklinde bir şifre oluşturuyoruz. Tüm izinleri verip bir sonraki adım diyoruz. Evet, veri tabanını oluşturduk. Localhost, parola, ön ekini dokunmamıza gerek yok. İsmi admin beş dokuz üç beş yedi olsun. bir beş dokuz üç beş yedi. Devam et diyoruz. E-mail, pardon. harun et voha nokta com diyelim. <coughs> Evet, şu anda mağazamızı oluşturduk. Güvenlik amacıyla install klasörünü siliyoruz. Silme işlemini yaparken mağazaya git diyelim. Ve gördüğünüz gibi mağazamız açık. Yönetim paneline geçiş yapalım isterseniz. Admin. Evet, install klasörü de silindi. Kullanıcı adı admin. Şifresi bir beş dokuz bir beş dokuz üç beş yedi idi sanırım. Evet. Ve gördüğünüz gibi şu anda admin panelimizdeyiz. Buradan gerekli ayarlamaları yapabiliyoruz. Şöyle yaparak daha iyi olabilir. Evet. Burada yedekleme alabilirsiniz. Tasarımı değiştirebilirsiniz. Kullanıcılardan yeni bir admin oluşturabilirsiniz veya pazarlama ile sorumlu kişi oluşturabilirsiniz. Buradan kuponlar girebilirsiniz, hediye kuponları vesaire. Gördüğünüz gibi artık sizin de bir e-ticaret siteniz var. Bir tedarikçiyle anlaşarak ürününüzü burada da pazarlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.